Merhaba arkadaşlar, Yap Yap kanalına hoş geldiniz. Bir yarışmayla karşınızdayız. Bugünkü yarışmamız emojiden ünlü tahmin etme. Bugünkü bütün espriler, bugünkü bütün artık espri demeyeceğim, bunun ismi espri değil çünkü.
Evet.
Bugünkü bütün sorular hepsi bana ait. Ee,
Vay.
Kardeşim bu konuda bence sen iyice level atladın ya.
level, levelini yiyeyim senin.
Yani tebrik ederim.
<laughs> Teşekkür ederim. Bakalım kim kazanacak? Başlayalım mı?
Amerika'da level atlarsın moruk.
Oo.
Ha, Kiko.
Evet, o zaman hemen başlıyoruz.
Hadi bakalım.
Bu hangi ünlü? Bu arada cezamız da e, Hindistan.
Yine Hindistan Allah'ım ya. Kaldır onu.
Tamam. Peki.
Yakar o mide yakar.
Alo Buija. Evet. Geldi ilk soru o zaman.
Çok kolaydı bu.
Bir dakika. Bak şöyle zaten Ferhat Güzel'le İbrahim Tatlıses ama burada bir pasta var.
Tamam.
Burada da mikrofon ses var.
Evet.
İbrahim Tatlıses bunlar.
Sen ne diyecektin?
İbrahim Tatlıses ya.
Bayağı kolay diyorsun. Demek ki çok güzel yapmışım bu kadar kolay bulduğunuza göre.
Kolaydı bu. Ya tatlı ve sesten, aynen sonra bıyıktan.
Müthiş.
bir sıfır Fırat önde geldi. İkinci soru o zaman, bu hangi ünlü?
Yunus Günçe.
<laughs> Süper.
Ay Alper.
Süpersin.
Affetmem.
<coughs> Evde çalışıp geldi Alper. Evet, Yunus Güneş, yani Güneş'ten gün dedim.
Süper.
Yunus Günçe.
Mükemmel. Mükemmel. Açıklama yapma, her şeyi kendine açıklıyor Melih.
Çok teşekkür ederim Fırat'cığım.
Süpersin.
Geldi o zaman üçüncü soru. Hazır mısınız?
Evet.
Hmm.
Çok kolay.
Aleyna Tilki.
Çok iyi. Bravo Fırat.
Adım adı yer mi bıraktın?
<laughs>
Kalbimde kırılmadık yer bırakmadım.
Evet.
Bence yani Aleyna Tilki, bilmiyorum bunu yapıyor mudur ama bence WhatsApp'ındaki o şey vardır ya, statüs.
Evet.
Bence bu, bu olmalı.
Aleyna Tilki, sana sesleniyorum.
Aynen.
Bu olmalı.
Statün bu olmalı.
Kesinlikle bu, çünkü birebir bu yani.
WhatsApp'ta bunu koy. Instagram'ına da koy.
<laughs> O zaman geldi dördüncü soru. Fırat iki bir önde, bunu da kazanırsa bu yarışmayı Fırat kazanmış olacak.
Hayır, bunu yemek istemiyorum.
O yüzden biraz daha e, konsantre olman lazım Alper. Geldi soru.
Mahsun Kırmızıgül.
Ma- Bir şey Mahsun Kırmızıgül ya.
<laughs>
Yılmaz Morgül diyecektim, dedim ki.
Ya süper ya.
Ya bir şey söyleyeceğim, basmadı ilk de ama onunki ses
Ya
Hayır, bu tutukluk
çıktı.
ama ses çıkmadı.
yap. Bas, sayılıyor
Sayılıyor mu yani? Hani ses çıkması.
Sayılıyor abi, çok çok net netti ya.
tabii ya. Atak önemli. Alper'cim cin olmadan adam çalma. Mahsun Kırmızıgül.
Ya
Melih'ciğim seni tebrik ediyorum ya.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Mükemmelsin
harbiden
Sağ ol.
kardeşim.
güzel olmuş bu arada şeyler.
Teşekkür ederim.
Şu an gurur duyuyorum aynı zamanda.
Bir şey söyleyeceğim. Şu an ben yenilmiş.
Efendim.
Gitti.
Sen bittin şu an.
Ya.
Gitti.
Hatta bir ye.
<laughs> Kıyamam ya.
Hatta bir hatta bir şey bir ye bir bir şey daha bir şey yapacağız.
Çok kötü kokuyor ama ya.
Çok güzel bir şey yapacağız.
Bak dur dur Melih şimdi bana oynayacak.
Sen bir ye. Sen bir ye. Aynen aynen.
Sen ye onu.
Sen bir ye. Biraz daha ye tabii.
At onu bir yan.
Biraz daha biraz daha ye tabii. Bak şöyle bir şey yapalım bence. Yarışma bitti. Yarışmayı Alper kazandı.
Bak ya.
Sen kazandın kesin.
Ha.
Son bir round oynuyoruz. Bir sorudan. Tamam mı? Bir soru bir round.
Bir soru bir round, tamam.
Evet, bir soru bir round. Geldi son soru.
Bak bak görüyorsunuz mu?
Hatta bundan sonra hep böyle yapalım bence ya. Mantıklı. Geldi.
Bu zor. Bu zor.
Dur.
Hatta bunu bilin ben de yiyeceğim ya.
Sus.
Biri bilsin ben de yiyeceğim.
Bir dakika sus lan.
Tamam. İlki ne bu arada?
Gül, çiçek.
Dur.
Ha.
Lale.
Daha geniş düşün.
Demet Evgar. Evet.
Ya! <laughs>
Evet. Çok iyi, çok iyi.
Demet'e.
Demet Evgar, evet.
Ben e, şeye gidiyordum.
Allah'a şükür ben yedim ama en azından Fırat da yiyecek.
Ha?
Çok mutluyum. <laughs>
Melih de yedi.
Ha.
Oh, Melih de yedi. Bir taşla iki kuş.
Ha.
Arkadaşlar ben hep yendiğimde mutlaka bir de yeniliyorum yani. Ben bunu anlamadım ya.
<laughs>
Yensen de yensen de.
Hep yediriyor
He.
Evet.
bana, bir şekilde buluyor. Bir şey yapıyor.
Ama yine iyi bildim bak sonuncu.
Süperdi.
Evet, bayağı iyi bulun. Ee, arkadaşlar bir yarışmamızdan sonuna geldik. Bu yarışmayı ikisi de kazandı diyeceğiz. Şu an ekranda görüyorsunuz
Yaktı be.
Evet değil mi şuralar?
kızarmış gofret yaptık. Bence çok güzel oldu o halde mutfakta da. Siz de kesinlikle izleyin. Görüşmek üzere.
Mutlaka.
Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.
Görüşürüz.